Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft TikTok e, hileleri deniyoruz. Evet, TikTok hileleri. Arkadaşlar e, hatırlarsanız tek blok e, serimiz vardı. Ona e, yeterli sayıda like gelmedi. Eğer gelirse yine de çekmeye devam edeceğim bu arada. Yorumda görmüş, yorumlarda görmüşüm çek çek demiş Enes. Çok istemiş de yine de çekmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum. Şuraya bir şey yapmıştım. Neyse, ilk TikTok hilelerimize baş. Evet, ilk hilemizde e, roket yapacağız. Eşyaları ben tabii aldım. Şimdi ilk önce hatırladım. Allah, bu ne ya? İlk, ilk başta hatırladığım kadarıyla şöyle bir diamondlarla şöyle dört blok yapacağız. Ben şunu bir kırıp geleyim. Evet, ilk önce şöyle koyuyoruz e, diamond'ımızı. Sonra şöyle, sonra e, böyle miydi? Yok lan, yamuk oldu. Şunu şöyle koyuyoruz. Üstüne slime koyuyoruz. Böyle, Allah. Böyle slime'ları koyuyoruz. Sonra bunları birleştiriyoruz. Şöyle koyalım. Pardon, şu şuraya yapışkanlı piston koyuyoruz. Ee, ondan sonra ne yapıyorduk lan? <laughs> Bir bak. He pardon, bunu böyle değilmiş. Ee, bundan koyuyormuşuz. <laughs> Aynen. Üstüne bunu koyuyoruz. Sonra üstüne iki blok bundan. Ee, ondan sonra etrafına şundan koyacağız şöyle. Şöyle koyalım. Allah, yanlış yamuk oldu. Bunun çalışacağını ben çok düşünüyorum hatta, aynen. Bence çalışır bu. Çünkü o e, redstone sistem TikTok'ları genelde çok çalışıyor. Ben öyle bakıyorum. Hep çalışıyor. Şuraları ben de size gösteriyorum ki siz de yapabilin diye. Tek tek gösteriyorum. Şunlara slime koyuyoruz etraf. Ve çok garip bir şekilde gene rokete benziyor ve roketimiz bitti abi. Şu an altına red, bak tam şuraya ortasına redstone bloğu veya ateşle yakarsanız çalışacakmış. Hadi. Deniyorum. üç, iki, bir. Lan. Oha, harbi oluyor lan. Oğlum ne oluyor, bir bak lan. Tövbe bismillah. Oğlum oyun o kadar kastı ki yarısı yolda kaldı. Neyse yine de gidiyor. Çalışıyor. Allah düştü. <laughs> Oğlum bak. Bunu, burası neden düştü anlamadım da. Neyse, çalışıyor mu çalışıyor. Artık buna ne yaparsınız bilmiyorum. Hadi. Aya yolculuk maceramız başlıyor. Dümdüz ileri. Uy. Harbi gidiyor dümdüz. Hiç arkasına bile bakmadım. Evet, diğer deneyimizi e, duvarın arkasından X-ray bug'ı. Şimdi diğer gene eşyaları aldım. İlk önce tabii bunun için bir e, duvara ihtiyacınız var. Hemen şuradan bir duvar yapıyorum ben. Oyun neden bu kadar kasıyor? Muhtemelen şundan dolayı. Gitti tabii de o. <laughs> Gene kasıyor. Neden? Çok bilgim yok ama muhtemelen ondandır. Allah. Şöyle bir de arkasına da bir, bir tık daha yapayım da e, belki X-ray cihazı, ay X-ray cihazı ne? <laughs> X-ray bug'ımız bundan dolayı olmayabilir. Ondan dolayı bir, bir kat daha yapıyorum.
Evet, şu an hazır. İki kat yaptım. Sonra e, Night Vision iksirini içiyorsunuz. Yani gece görüşü. Ondan sonra şuraya mıydı? Şuraya dur, olmadı. Yamuk oldu. Ee, şöyle yapayım en iyisi. Bu niye yamuk olmuyor? He. Arkasına bir şey koyuyoruz. Böyle shulker koyuyoruz. Altını kırdık. Heh, oluyor. Şimdi şuraya da koyalım. Bunu ittirdiğimiz zaman oluyor diyor. E, olmadı. Eğilip yapayım. E, olmuyor. E, kandırıldık mı? Dur, ben çok inandım ama. Dur. He, şöyle ittiriyorduk sanki kendimizi. Ne oluyor ya? Ya ben inanmıştım. Neden olmadı şimdi? Ayıp ettiniz. Hadi. Hadi daha. Oğlum. Ben çok inanmıştım buna. Hadi. İttiriyordu sonra adam oluyordu. Dur. Neden? Bak şu an ittirince olması gerekiyor ama olmuyor. Hainler. Olmadı. <laughs> Bu deney başarısız. Evet, bir sonraki deneyimiz de asansör yapımı olacak. Bu biraz uzun sürebilir. Şimdi ilk önce üç blok dörde dörtlük bir alan yapacağız. Buralara piston koyuyoruz. Sonra şuraları da kazıyoruz. Şuraları ben kazıp geleyim, uzun sürebilir. Evet, kazdım. Şurayı kazmıyoruz. Onu, e, şaşırmamak için onu sonra kazacağız. Arkadaşlar burayı da kazacakmışız. Ben yanlış bakmışım. Ama buraya iki blok kazacakmışız. Buraya e, şu, şu pistonların yanına bir blok olacakmış. Bunların yanına iki blok olacak. Dur bir dakika. Heh. Şimdi şuraları da kazıyım. Burayı neden kazacağımı sonra anlayacaksınız. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra şu bu görüntü olacak. Yani şu iki, iki tane blok yaptığımız kısım var ya, oradan geliyoruz şöyle. Şu sol üst kısma bakıyoruz. Oradaki pistondan şöyle geliyoruz. Şuradan bir, iki, üç tane kırıyoruz. Sonra buradan bir, iki, üç tane kırıyoruz. Bu arada ben de bakıp yaptığım için videoyu durduruyorum. Sonra da e, şöyle bir, bir tane yapıyoruz. Dur bir saniye, yanlış oldu bu. <laughs> Şurası olacaktı. Heh. Böyle. Sonra e, sanırsam şuraları kırıyoruz. Evet, tam böyle bir görüntü olacak arkadaşlar. Şöyle. Ben güzel anlatıyorum da umarım siz de anlıyorsunuzdur. Ee, eğer anlamadığınız bir kısım varsa ben bir, bir sonraki videoda e, daha anlamadığınız kısmı göstereceğim. Yani siz anlayın diye her şeyi yapmaya çalışacağım. Ondan sonra geliyorsunuz, şuraya bir tane obsidyen koyuyorsunuz. Ve şuraya arkadaşlar bak şuralara istediğiniz herhangi bir blok olabilir. E, oraya istediğiniz herhangi bir iki tane blok şöyle bu şekilde koyuyorsunuz. Ha bir de şu kısma koyuyorsunuz. İstedi, bu da istediğiniz bir blok.
E, ben kuvars tercih ettim daha güzel gözüküyor diye. Ondan sonra geliyoruz buraya bir tane yenileyici koyuyoruz. Şu, tam şuraya bir tane, evet. Ve ondan sonra bir tane de buraya koyuyoruz. Ve arkadaşlar dur bir dakika, elimi boşaltayım şöyle bir. Heh. Ondan sonra bunları iki kez açıyoruz. Şunu da aynı şekilde. Ve şuralara redstone koyuyoruz. Ve şuraya da. Arkadaşlar şuraya bu arada e, slime koyacakmışız. Ben buraya e, söylemeyi unuttum. Buraya koyuyorsunuz sonradan. Ve şuraya e, şey koyuyoruz. Redstone gene. Şöyle koyuyoruz. Arkadaşlar buraya koymuyoruz. Burası boş kalacak. Aynı bu şekilde bakın. Buralara koyuyoruz böyle. E, gene size göstereyim böyle. Yani çok zor bir şey değil aslında yani. Kolayca yapılabilir ama anlamaları, anlamayanlar için söylüyorum. Ve arkadaşlar şuraya bir tane obsidyen ve buraya bir tane yineleyici koyuyoruz yine ve bunu da iki kez açıyoruz. Bak buna dik-, bunlara dikkat edin. Hepsini burada iki kez e, yapıyoruz. İki kez böyle açıyoruz. Arkadaşlar bu arada bu yineleyici şu şekilde koyuyoruz. Şu şekilde bakıyoruz. Bunları bu şekilde bakarak koyuyoruz. Ha bir de arkadaşlar şuraya da yine bir yineleyici koyuyoruz. Bunu hiç açmıyoruz. Bu böyle kalıyor. Bunu hiç açmayın. Bu kalsın böyle. Arkadaşlar ve şuraya istediğiniz bir blok ve buraya blok. İstediğiniz, gene dediğim gibi istediğiniz herhangi bir blok olabilir. Ben kuvars tercih ettim dediğim gibi. Buraya ve buraya bir blok koyuyorsunuz. Sonra buraya bir blok ve arkadaşlar dur la. Bu değil. Yanlış e, şey yanlış blok almışım. E, doğru blok alıp gel. Aa, ben bloğu bulamadım. Bak şunun e, şu olmayan hali, bak şu çizgi olmayan bir hali vardı bu bloğun. Ama ben onu bulamadım. Onun yerine şunu koyuyoruz üstüne. Şunu üstüne koyuyoruz böyle benziyor diye. Çok bir fark olacağını sanmıyorum ama olsun, ben yine de bunu koydum. Arkadaşlar buraya da yenileyici. Bunu da iki kere açıyoruz. Arkadaşlar şuraya bir redstone koyuyoruz. Şuraya bir obsidyen ve dur la olmadı. E, şuraya da bir obsidyen. Şuraya koymuyoruz. E, redstone. Arkadaşlar bir deneyeyim dedim. Şuraya bir redstone koyduktan sonra şuraya bir tane şey koydum. Böyle oldu. Neden oldu anlamadım. Ben ilk deneyişimde şöyle kocaman gitti gitti bir yerlere de. E, ondan sonra bozdum mu bir şey mi yaptım anlamadım da. Olmadı. Ben bunu değiştirdim. Asansör yerine başka bir şey yap. Şöyle şunu kıralım önce bir. Heh. <laughs> Çok olmadı ama ben yapamadım. Neden ben de bilmiyorum. Yapamadık. Şunları bir kıralım. Ben şunları kırıp geleyim. Şunları kapak. Şöyle bir giriş yapalım. Şöyle güzel güzel.
Şöyle bir kapı yaptım ama <laughs> giriş oldu bu. Ne yapacağımı anlayacaksınız şimdi. Bir şey yapmayı denedim de olmadı ya. Neyse. Muhtemelen bu oluyor ama ben yapamadım. Bozdum falan. Neyse, e, zamanımız yeterliyse başka bir deney yaparız. Evet, düzelttim burayı. Arkadaşlar, diğer şeyimiz de taramalı tüfek gibi bir şey. Şimdi yapmamız gerekenler şunlar. İlk önce şöyle bir tane koyuyorsunuz bundan. Adını unuttum. Böyle. Pardon. Böyle değil. Böyle. Şöyle. Böyle. Böyle ve böyle. Böyle. Sonra etrafını redstone'la kapatıyorsunuz. Sonra bir tane buraya ve e, bunu ko- torçla koyduğunuz anda aynen anında kırıyorsunuz, böyle hemen kırıyorsunuz. Ve şuraları şunları koyduk, koyduktan sonra taramalı şekilde atmaya başlıyor bunlardan. İçine tabii ki şunlardan koyuyor, koyuyorsunuz istediğiniz kadar. Ben böyle koydum. Biraz